Arkadaşlar, az önce YouTube'a bir video gönderdim. Ondan baktım. Orada ben <laughs> bir video gönderdim işte, izlersiniz. O videoda bana ait değil demiştim. O yüzden kendim de bir video yapayım dedim ama düşünüyorum kime yapsam, kime yapsam. Sizin isteklerinize baktım. Neredeyse her videonun altına bana şey yazıyorsunuz. Harley Quinn, Harley Quinn. Ben de sizi kırmadım. Harley Quinn yapacağım. Başlayalım. Kombolardan yapalım. Bakın bu çok güzelmiş ama ben yine, ama bu sefer kart 3'ten başlasam kart 5'e kadar, kart 6'da varmış. O zaman kart 4'ten başlayıp 3 tane yapmak istiyorum çünkü. Tak. Altına da yakın bir arkadaşımın videolarında gördüğüm bir tane videolarında gördüğüm bir tane şarkı vardı. Zaten çoğunuz o arkadaşımdan geldiniz. Çok teşekkürler ona. Adı Edit Prenses. Gidip abone olun. Ben size söyleyeyim. Çok güzel videoları var. Zaten bilen biliyordur. Combo koymayayım artık. İç koyayım. İçten ne koyalım? Mini yaklaştırıcıyla döndürerek mi getirelim acaba ya? Bu güzel olabilir ama bunun şeyini arttıralım. Bu bayağı yavaş olsun istiyorum. Ama bu da çok döndürdü ya. Ben niye böyle konuşuyorum? Ya çok döndürüyor ya bu bizim insan böyle. Bu ne ya? Tamam böyle olsun. Tamam güzel. Bu arada geçişlerim vardı. O geçişleri de size hemen gösteriyorum. Buradan kullanıyordum. Birazcık parlatacağım. Tamam. Bakın. Geçenki videom gibi bu videoyu da göndereceğim. Onu söyleyeyim. Ama bunların çok kısa olmalı. <gasps> Durun durun durun, kullanacağım şarkıya göre bunlar çok kısa olmalı. O kadar da değil de çok kısalttım ben onu. Şöyle bir şey işte. Aynı oldu. Bir dakika bir dur. Ya bir dur. Ya gitti. Bunu geri alayım. Bunu da geri alayım. Nerede ben bunu yaptım değil mi? Şöyle yapalım. Video şarkıyı birazcık yavaşlatmamız gerek.
Tamam. Bu arada o benim arkadaşım. Onunla video çektiğim, onunla biz görüntülü konuşurken eski videolarına bakarsanız hani hiç böyle dönmeler falan filan yok. Dedim ki kanka dedim. Şimdi adını vermeyeceğim çünkü ne dedim? Hani çünkü daha söylemedi. Söyleyince söylerim. Dedim ki dedim, kanka dedim, bunları böyle yapma dedim. İşte CapCut'u önerdim. Artık böyle videolar yapıyor. Şimdi kombodan yapalım dedim. Ama kombodan şöyle bir şey mesela. Bu güzel oldu. Birazcık kısa yaptık ama 8 saniye falan. Bakalım ama en baştan. Tamam, güzel. Good. Bunlara şöyle bir koyalım. Sonra bitiyor. Aslında şunu şöyle alalım. Buna da it koyup bitirelim. Sallan. Sallanmayı arttıralım. Tam böyle olsun. Tamam. Bunu durdurmadan şimdi geleceğim şuraya YouTube'a. Ama ses kesilir mi? Hayır. Evet. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şimdi aboneliklerden siz zaten aboneliklerimi görüyorsunuz. Kanalı görüntülü. Kanka şumuzunki nerede ya? İlk videosu. Şuralardadır. Ay kanalda arıyorum ya. Ana sayfa. Videolar. Ha, şurada. Bayağı videosu var ya. Heh. Bu. Buldum. Buydu diye bir kontrol ettim. Bu şarkıyı kullanacağım. Arkadaşlar ben şimdi bu yüzden part 2'yi de göndereceğim. Bir dakika.